Selam. Rahat mısın? İyi misin? Dengeli misin? Mutlu musun? Şimdi normal standart cevaplar verme bana. Ben insanların <laughs> ya mutlu insanların çok çok az olduğunu düşünüyorum. Dingin, neyi neden yaptığını bilen, huzurlu, kendi ahengini, kendi tınısını, kendi kokusunu, kendi demini bulmuş insan sayısı çok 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 az. İşte bunun sebebi de hep anlatıyorum işte. Sistemin önemli dediği şeylerin peşinde koşuyor herkes. Orada dikkate değer olmak istiyor. Bakın bana, ben ne kadar önemliyim demek istiyor. Ve bu şekilde mutlu olamazsın. Paraya, güce, şekle tapma peşinde ben daha kaliteliyim diyerek bu iş olmaz. Bu imkansız. Kendini bilmeyen insan dingin olamaz. Ne yaptığını bilmeyen insan huzurlu olamaz. Yani önce bir kendin hakkında bir fikir edinmen lazım. Ben kimim, ne istiyorum, ne yapıyorum? Bu soruları kendine sormadan işte orada koşuşturup durursun. Bakın bana, ben ne kadar özel, nitelikli, kaliteliyim diye. Egon için uğraşırsın. Ruhun için değil. Yani alt benliğinle üst benliği yok orada. Bir denge yok. Yin yang yok orada. Kendini mükemmel zanneden o %99.9 işte mutsuz insanların arasında bir mutsuz daha olursun ancak. Kendini anlaman için fırsat ver kendine. Anlamana. Mesela dün gece işte grupta sohbet ediyoruz. Sağ olsun bir arkadaş işte yardımcı olmuşum. Ben bir şey olmadım. Ben sadece düşünmesine vesile oldum. Ve düşündü. Yani asıl olay onda, bende bir şey yok. <laughs> Ben vesile olabilirim ancak. Siz de vesile olun. Ama tabii vesile olabilecek bir mindset'i, yani zihniyet ya da kafa yapısı edinmeniz lazım.
Şu anda konfor zonunda o saçma sapan şeyleri yaparak mutlu olamazsınız. Abuk subuk paraya, güce, şekle taparak bir şey elde edemeyeceksiniz. Daha kaliteli, özel, nitelikli, güzel, yakışıklı, karizmatik, seksi bilmem ne falan filan olamazsınız. Kopyalayıp yapıştıran bir şeysiniz ancak orada. Kendi doğrunu bul. Kendi iyini keşfet. Ve yaşa. Ruhun yolu bu. Bize verilmiş bir görev varsa o özdeki benliği bulmaktır derim hep. Yoksa herkesin yaptığını yapın. Bana ne? Siz bilirsiniz. Ama ben şöyle diyorum. O Matrix var ya. Var. Şu anda senin kafanın içinde. Ve o Matrix'ten çıkış yüreğin içinde. Onu bul, ruhunu bul, yani içindeki çocuğu ve ona göre bir hayat dizayn et kendine. Ve seni negatif anlamda etkileyen herkesten uzaklaş kardeşim. Bambaşka bir dünya göreceksin. Bambaşka bir hayatla karşı karşıya kalacaksın. Ve istersen onu son derece güzel hale getirebilirsin. Huzurlu ve dengeli. İşte o zaman rahat olabilirsin işte.